Allah'ın rahmeti, merhameti, selameti, cemali hepimizin üzerine olsun sevgili tarih sever kardeşlerim. Bugünkü dersimiz dördüncü Murat dönemi kardeşlerim. dördüncü Murat dönemine kardeşlerim bizim için çok önemli. Burada e, dördüncü Murat dönemini sizden istirhamım e, çok bol not alarak e, sizden istirhamım e, haritadan da takip etmerek e, dersimizi yapmanızı istirham ediyorum sevgili kardeşlerim. Peki biraz önceki bir önceki dersimizde e, birinci Mustafa'yı anlatmıştık kardeşlerim. birinci Mustafa e, ne yazık ki e, akli melekeleri yerinde olmadığı için e, kardeşlerim e, kendisi e, başta fazla tutunamamıştı. Ve bin altı yüz yirmi üç yılında tahta henüz on iki yaşında on iki yaşında daha sünnet bile olmamış bir padişahımı çıkardılar. Kimi? dördüncü Murat'ı çıkardılar kardeşlerim. dördüncü Murat sevgili kardeşlerim kendisi döneminde artık Yeniçeri Genç Osman'ı da katleden, efendime söyleyeyim her dediğini yaptıran bir e, role girmişti. Hatta ve hatta on iki yaşındaki bir sultanın önünde bir e, paşayı Yeniçeri boynunu kestiler, boynunu vurdular. Yani ne demek istiyorlardı? Aba altından e, zopa gösteriyorlardı padişaha. Ve dahi yine başta Kösem Sultan aynı şekilde e, biliyorsunuz e, bu şekilde e, ve paşalarla beraber devleti yürütüyordu. on iki yaşında olan dördüncü Murat küçük yaşta olduğu için hiçbir şey yapmadı. Yalnız biz dördüncü Murat bölümünde kardeşlerim en önemlisi yirmi yaşına geldiğinde artık büyümüş, seyrettikleri, on iki yaşından beridir gözlemlediklerinde vesaireyle beraber aslında çok güzel de olgunlaşmıştı dördüncü Murat. Ve dördüncü Murat kardeşlerim yirmi yaşına geldiğinde artık bütün dizginleri yavaş yavaş eline aldı. Ne yaptı kardeşlerim? Önce gerçekten e, bu e, en büyük sıkıntı olan Recep Paşa'yı ve e, Valide Sultan olan Kösem Sultan'ı devletten gönderdi kardeşlerim. Recep Paşa'yı idam ettirdi. Ve dahi yaptığı işlerle kardeşlerim Yeniçeri'yi, içerisindeki fitneyi, fesadı temizledi kardeşlerim. En önemli noktalardan birisi kardeşlerim burası. Biz her zaman tarihçiler olarak bir eleştirimiz vardı. Nedir?
İkinci Mahmut bin sekiz yüz yirmi altıda Yeniçeri'yi kaldırmıştır. İkinci Mahmud'a der ki tarihçiler, sen kaldırmayacaktın ya deden dördüncü Murat gibi içerideki pislikleri, fesadı, fitneyi temizleyip yine ayağa kalkacaktı. Ve dahi kardeşlerim kendisi dördüncü Murat artık ikinci Selim'den itibaren bozulmuş olan devletteki sistemi birazcık yeri geldiğinde çok kan dökerek, yeri geldiğinde çok haşin olarak kardeşlerim ne yaptı? Yerine getirdi. Tütünü, içkiyi sert kanunlarla kaldırdı. Çünkü yangınlar çıkıyordu. Ve dahi isyan edenleri hiç acımasız bir eve, onun meşhur bir sözü vardır. Yürü be zalim, abdest al dediğinde o kişi anlardı ki artık o kişi idam olunacak. Böyle tedbirler alaraktan ve dahi Yeniçeri'yi de ıslah ederekten kardeşlerim devletin bütün dizginlerini eline geçirdi. Rüşveti, e, yalanı, dolanı, fitneyi, fesadı, Yeniçeri'nin içerisindeki bütün pislikleri kardeşlerim kaldırdı. Ve biraz sonra da zikredeceğimiz üzere bu orduyla kardeşlerim evet Bağdat'ı Safevilerden kurtaracak, Revan'ı yine İran Safevilerinden, sapık Şia zihniyetinde olan Safevilerden kurtaracak ve devleti bir nebze dedeleri gibi eski haline getirecek bir kuvvete sahip olacaktı kardeşlerim. Yani dördüncü Murat'la e, ilgili söyleyeceğimiz bunlar. Şimdi dördüncü Murat kronolojik olarak tarihte sultanlığında neler yapmış bir bakalım. bin altı yüz yirmi üç yılında biraz önce söylediğimiz gibi kardeşlerim on iki yaşında daha sünnet bile olmamıştı, tahta çıktı kardeşlerim. Şimdi kendisi tahta çıktıktan sonra bin altı yüz yirmi dörtte tahttaki bu boşluktan faydalanan Safeviler gittiler, Bağdat'ı işgal ettiler. Kardeşlerim ne var bunda? Bağdat bizim için çok önemli kardeşlerim. Çünkü niye? Biz Osmanlı Maturidi akaidde, itikatta, Hanefi İmam-ı Azam Efendimiz amelde bizim en büyük ekolümüzdür. Maturidi ve Hanefi ekolündedir. Selçuklu ve Osmanlı bu ekoldedir kardeşlerim. Elhamdülillah biz de şu an bu ekoldeyiz. Bağdat'ta İmam-ı Azam Efendimizin türbesinin bulunması hasebiyle ve dahi Osmanlı dedelerimiz Tarikat Aliye'ye ve her padişahın bir tarikata mensup olması, bir tarikat şeyhinden ders almasından müstehip Abdülkadir Geylani Hazretleri de Bağdat'ta yatıyor. Yani Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin ve İmam-ı Azam Efendilerimiz sapık Şia zihniyetli bir devlete geçmesinden dolayı bütün Müslümanlar, Osmanlı herkes üzgündü. İşte bin altı yüz yirmi dörtte yine Bağdat işgal edildi. Biraz önce yine söyledik, bin altı yüz otuz ikide kardeşlerim artık yirmi yaşına gelen e, padişah bütün dizginleri eline aldı. Önce Kösem Sultan'ı gönderdi tahttan ve hanedandan. Artı Topallı Recep Paşa dediğimiz kişiyi idam ettirdi. Devlet bir sükunete kavuştu. Oh, bütün fitne fesat gitti bir anda. Evet, burası çok önemli kardeşlerim. Ve bin altı yüz otuz üç, bir sene sonra İstanbul'da yangınlar çıktı. Bu yangınlar çıkmasının en büyük sebeplerinden biri de e, sigara ve içki tüketimi çok olduğundan dolayı, e, ahşap yapılarında çok olmasından dolayı yangınlarla artık baş edilemez duruma geldi. Yani o zaman yangınları şöyleydi kardeşlerim. Şimdiki gibi itfaiye sistemi, e, otomatik yangın söndürme bilmem ne olmadığı için yangın bir yerde bir başlıyordu. Evet kardeşlerim, inanamayacağız ama nerede biterse oraya kadar halk bekliyordu. Niye? Nasıl söndürecek koca yangını? Yani o yangına neyle söndürecek? Çeşmeden suyla mı söndürecek? İşte çok büyük zararlar verdi ve dördüncü Murat da çok büyük kati kararlar aldı. İçki ve tütünü içeni neredeyse idam ettirdi. Tabii şurada bir not söyleyelim. Hep müsteşrifler ve diğer kişiler dördüncü Murat'la ilgili içkici vesaire şu içki içiyor falan diye soruyorlar. Biz size ehli sünnet tarih olarak söyleyelim kardeşim. dördüncü Murat içki içer miydi? El cevap. Evet. Kendisi içki içerdi. Yani biz Osmanlı'nın doğrusunu doğru, eğrisine eğri diyoruz. Osmanlı dedelerimizi Fatih Sultan Mehmet gibi büyük zatlarla beraber ne büyük evliyalar, padişahların altı tanesi ve hatta çoğu evliya niteliğinde. Çok büyük Sultan Abdülhamit Hazretleri ne büyük bir evliya gibi vesaire. Ama yeri geldiğinde de sen söyle. Evet. E, kendisi içki içerdi kardeşlerim. Ve dahi bin altı yüz otuz dört. Burayı da unutmayalım. Not olarak alabiliriz. İlk defa Şeyhül İslam büyük bir makamdaki kişi e, dördüncü Murat tarafından evet kardeşlerim idam edildi. Neydi bu idam nedeni? Niye dördüncü Murat bir Şeyhülislam'ı idam ettirdi? Şeyhülislam padişaha e, yaptıklarına vesairesine de karşı geldi. dördüncü Murat da onu idam ettirdi kardeşlerim. Bunu da bir dipnot olarak söyleyelim kardeşlerim. dördüncü Murat yine Lehistan seferine çıktı ordusunun başında. Bu da çok güzel bir hareket idi. Ve evet, bin altı yüz otuz beş Revan seferine çıktı ve dördüncü Murat Revan'ı, yani İran'ın elinden Revan'ı aldı kardeşlerim. Bizim doğudaki son kalemizdir Revan Kalesi ve bütün Osmanlı sevinçler içerisinde ve saraya Revan Köşkü yapıldı. Topkapı Sarayı'na bunun sevincinden ve en önemlisi biraz önce söyledik, bin altı yüz otuz sekiz yılında dördüncü Murat Bağdat'ı fethetti. Kimin elinden kurtardı? Ee, Şia sapık zihniyette olan Safevilerin, İran'ın elinden Bağdat'ı kurtardı. İmam-ı Azam Efendimizin türbesinde dualar edildi. Abdülkadir Geylani Hazretlerimizin türbesinde dualar edildi. Rabbimize sonsuz şükürler. Bütün İslam alemi Osmanlı başta olmak üzere dualarla, şükür secdeleriyle karşıladılar kardeşlerim. Ee, ve dahi kardeşlerim bin altı yüz otuz dokuz yine dördüncü Murat'ın e, kronolojik tarihteki yaptıklarına bakın. Kasr-ı Şirin Anlaşması yapıldı. Revan ve e, Bağdat savaşlarından sonra Safevilerle, İranlarla Kasr-ı Şirin Anlaşması yapıldı. bin altı yüz otuz dokuz. Peki bunu da bir not olarak alabiliriz. Bu da önemli kardeşlerim. Bu Kasr-ı Şirin Anlaşması'nın önemi neydi kardeşlerim? Bizim halen şu an İran'la olan sınırımız bu anlaşmaya. Hala devam ediyor bu anlaşma. Evet kardeşlerim. Ve dahi bin altı yüz kırk yılında kardeşlerim genç yaşta, yani yirmi yedi yaşında Nikris hastalığından kendisi kurtulamadı ve vefat etti. Kendisi Sultanahmet Camii'nin haziresindeki türbesinde mefundur. Kim? dördüncü Murat. Toparlayacak olursak dördüncü Murat dönemini, gel kardeşlerim, gerçekten dördüncü Murat ikinci Selim'le beraber devletin bozulduğu, her noktada sıkıntıya düştüğü dönemde bir nevi hafif de devleti ayağa kaldırdı. Hafif de olsa devlete bir e, ayağa kaldırdı. Neydi bu yaptıkları? Rüşveti, fitneyi, e, saraydaki entrikaları ne yaptı kardeşlerim? Kaldırdı. Bozulan Yeniçeri'yi, bunu unutmayalım. Osman Gazi'den beridir. Allah için, din için, İslam için e, mehterlerle, dualarla giden Yeniçeri bozulmuştu. Onu yine içerisine giren fesatı, fitneyi temizledi ve bu orduyla Revan'ı, Bağdat'ı e, fethetti. Batı'ya, Avrupa'ya e, sefere çıktı. Yani gerçekten çok müsbet işler yaptı. Ha, yeri e, anlatılır yani çok kan döktü. Ama o dönemde e, isyanlar, e, bozulan sistem ancak bazen işte böyle zorbalıkla da hallediliyor kardeşlerim. Yani tarihçiler olarak biz diyoruz ki dördüncü Murat aslında bozulan sistemi birazcık da e, hani derler ya dinsizin hakkından imansız gelir. Biraz hani, hani imansız değil dördüncü Murat, hani la teşbih la temsil, birazcık ne yaptı kardeşlerim? Bununla düzeltmeye çalıştılar ve düzeldi de kardeşlerim. Geriye devleti güzel bir şekilde e, morallenmiş, doğuda, batıda gerçekten seferlere çıkmış, ordunun başında e, eski sisteme kavuşmuş bir devlet olarak bıraktı kardeşlerim. Peki Rabbim yerin göğün sahibi bizleri, dersimizi kabul makbul eylesin. Bir sonraki dersimizde inşallah görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Vesselam.